Herkese merhaba, ben Yusuf Başçı. Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Jupyter Notebook'u anlatacağım. Öncelikle New ve Upload butonlarıyla başlayalım. New yeni bir Jupyter Notebook belgesi oluşturmak için kullanılır. Ee, New'e tıklayarak Python üç dersek bu kısımdan Python kodlarımızı yazabiliriz. Upload kısmına gelirsek ise upload ile bilgisayarımızdaki dosyaları Jupyter Notebook'a yüklemek için kullanılır, kullanırız. Yeni bir dosya yüklemek için bu butona tıklanır. Şimdi Python kodlarımızı yazdığımız arayüze gelelim. İlk butonumuz Save. Yapılan değişiklikleri kaydetmek için kullanırız bu butonu. İkinci butonumuz Insert Cell Below diye geçiyor. Alt satıra yeni bir hücre eklemek için kullanırız. Örneğin şuna tıklarsak ikinci bir satır oluşur. Üçüncüsü Cut. Bununla da oluşturduğumuz hücreyi silmek için kullanırız. Gördüğünüz gibi. Copy seçilen hücreyi kopyalar. Paste ise kesil, kesilmiş veya kopyalanan hücreyi yapıştırmak için kullanır. Kodlama ortamında belirli bir hücreyi tekrar kullanmak istediğimizde bu butona tıklarız. Run butonu e, kodlama ortamın, ortamında belirli bir hücreyi çalıştırmak istediğimizde bu butona tıklarız ve seçtiğimiz hücre çalışır, kod çalışır. Interrupt ise uzun süreli işlemleri durdurmak için kullanılır. Örneğin kodumuz çok uzun ve bir yerde hata tespit ettik. Bunu durdurmak isteriz ve bu buton kullanılır. Restart butonu ise kodlama ortamını yeniden başlatmak için kullanırız. Kodlama ortamı bir hata oluştuğunda veya ortamı sıfırlamak istediğimizde bu butona tıklarız. Şimdi yukarı kısma bakalım. Kernel. Kernel ile kodlama ortamında Python çekirdeği ile ilgili işlemler için kullanılır. Örneğin yeni bir çekirdek oluşturmak veya mevcut bir çekirdeği yeniden başlatmak için bu butona tıklarız. Burada cell, cell tip kısmı var. Cell tip kısmı ile hücre tipimizi değiştirmek için kullanırız. Mesela kod kısmı var ve Markdown kısmı var. Ee, kod yazmak için kod tipini seçmek için bu butona tıklarız.
E, kernel restart and run all şu kısım yani çekirdeği yeniden başlatır ve tüm hücreleri sırayla çalıştırır. Çekirdeği yeniden başlatarak kodlama ortamında herhangi bir hata olup olmadığını kontrol etmek için kullanırız. Ve tüm kodları sırasıyla çalıştırmak için de kullanılır. Burada kernel interrupt ve kernel restart kısımları var. Kernel interrupt uzun süreli işlemleri durdurmak için kullanılır. Daha az önce anlattığım gibi. Kodlama ortamında çalışan bir işlemi durdurmak istediğimizde bu butona tıklarız. Kernel restart ise Python çekirdeğini yeniden başlatır. Ee, kodlama ortamında bir hata oluştuğunda ve ortamı sıfırlamak istediğimizde bu butona tıklarız. Aynı şekilde şuralarda gördüğümüz gibi. Kernel Reconnect butonu var burada. Bu buton ise bağlantı sorunlarını yaşadığımızda Python çekirdeğiyle yeniden bağlantı kurmak için kullanırız. Shutdown butonumuz ise Jupyter Notebook arayüzünü kapatır. Kodlama ortamını kapatmak istediğimizde bu butona tıklarız. Help butonu ise Jupyter Notebook arayüzü hakkında yardım almak için kullanırız. Bu butona tıkladığımızda Jupyter Notebook arayüzü hakkında detaylı bir açıklama elde edebiliriz. File kısmında ise yeni bir Python dosyası açmak için veya oluşturduğumuz, önceden oluşturduğumuz bir Python dosyasını açmak için kullanırız. Şimdi e, ikinci kısım olan Fibonacci dizisi kısmına geçelim. E, istediğimiz sayıda Fibonacci dizisini göreceğiz burada. E, öncelikle yaptığımız kodu anlatalım. E, bu kod bloğunda Fibo adında bir fonksiyon tanımlıyoruz. Bu fonksiyon son adında bir argüman alıyor ve Fibonacci dizisinin ilk iki sayısı olan sıfır ve e, biri ekrana yazdırıyor. E, e, devamında e, for döngüsü ile son adlı argümanın değeri kadar Fibonacci dizisi oluşturuyor. Bir dizi işte dediğimiz gibi for döngüsü kullanılarak oluşturuluyor. Döngü son eksi iki kez çalıştırılıyor. Çünkü dizinin e, ilk iki elemanını zaten ekrana yazdırdık yukarıda. E, şuradaki end eşit virgül ile print'in devamı olarak sayılıyor. E, döngü her seferinde i değişkenine sıradaki sayıyı atıyor. E, bu sayı dizinin sıradaki sayısını gösteriyor.
E, döngünün her seferinde önceki iki sayının toplamı toplamı olan bir sayı hesaplanıyor ve toplam değişkenine atanıyor. Bu sayı diziye ekleniyor ve ekrana yazdırılıyor. E, son olarak sayı bir ve sayı iki değişkenleri e, değişkenlerini güncelliyoruz burada. Sayı bir değişkenine önceki sayı iki değeri atanıyor ve sayı iki değişkenine ise toplam değeri atanıyor. Bu işlem bir sonraki döngü e, bir sonraki döngüde e, önceki iki sayının toplamını hesaplamak için kullanılıyor. Bu şekilde Fibo fonksiyonu kullanılarak istenilen e, sayıya kadar olan Fibonacci dizisi oluşturuyor. Örneğin yapalım. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Fibo yüz bir yazarsak gördüğünüz gibi. Şimdi ödevimizin üçüncü kısmına geçelim. Burada mükemmel sayıyı anlatacağız. Ee, perfect number fonksiyonu tanımladık burada ve n adına bir argüman bıraktık içerisine. Bu argüman fonksiyon içindeki e, işlemler için kullanacağız. Ardından toplam adına bir değişken tanımladık ve değerini sıfır olarak atadık. Bu değişkenin e, n'nin pozitif tam bölenlerinin toplamını tutmak için kullanacağız bu toplam işlemini. E, sonra for döngüsü kullanarak e, birden n'ye kadar tüm sayıları tek tek kontrol ediyoruz. E, döngü her çalıştığında i adındaki değişken birden başlayarak arttırılır. E, if koşulu kullanarak n sayısının i'ye tam bölünüp bölünmediğini kontrol ederiz şurada. Eğer tam bölünüyorsa i sayısı n'nin pozitif bir tam bölenidir ve toplam değişkenine eklenir. Bundan sonra if koşulu kullanarak toplam değişkeninin n sayısına eşit olup e, olmadığını kontrol ederiz. Eğer eşitse n sayısı mükemmel bir sayısıdır ve ekrana işte sayınız mükemmel sayıdır yazdırılır. Eğer eşit değilse n sayısı mükemmel sayı değildir yazdırılır. İkinci kısımda ise e, numaram adında bir değişken tanımladım.
Ee, kullanıcıdan bir sayı girmesini istiyor buradan. Input aracılığıyla tabi. Sonra print ile bir satır boşluk bıraktırdım burada. Ardından e, perfect number fonksiyonu çağırarak kullanıcının girdiği sayının mükemmel bir sayı olup olmadığını kontrol.